Merhabalar, ben psikolog Hatice Ertuğrul. AS Haber ve 24+4 Psikolojik Danışmanlık Merkezi olarak bugün sizlerle birlikte yalnızlık psikolojisini, yani yalnızlık hissini konuşuyor olacağız. Tabii ki burada yalnızlık deyince bizim için şey zannediyoruz, sadece işte etrafımızda insanların olmadığını, o insanlar olmadığı için kendimizle ilgili yalnızlık hissettiğimizi zannediyoruz. Aslında bugün sizlere anlatmak istediğim şey, etrafınızda birileri varken ve işte hayatınızda bir partner varken veya işte kalabalık bir ortamdayken hissettiğiniz yalnızlık hissinden biraz bahsediyor olacağım. Burada şuna bakıyor olmamız gerekiyor. Şimdi biz hayatımızda biriyle yaşıyoruz. Mesela bir partnerimizle ya da çocuğumuzla, evladımızla yaşıyoruz. Ve kendimize göre onunla birlikte bir şeyler paylaşıyoruz. Fakat hala biz kendimizi içinde yalnız hissediyoruz ve burada da maalesef o yalnız hissetmeye başladığımız noktada da kaybolmaya başlıyoruz. Neden kayboluyoruz? Çünkü biz karşı tarafla ne kadar çok paylaşmak istiyor olsak da karşı tarafın bununla ilgili herhangi bir paylaşım yapmıyor olması ya da bizimle birlikte orada bir bağ kurmuyor olması bize yalnızlık hissine neden oluyor. Yani yalnızlık psikolojisine neden oluyor. Peki o zaman biz şunu sormalıyız kendimize. Eğer bir ilişkinin içinde veya işte o kalabalık ortamda kendimizi yalnız hissediyorsak neden hala o ortamda kalmaya devam ediyoruz veya neden hala o partnerle birlikte hayatımızı geçirmeye ve devam ettirmek için uğraşıyoruz? Çünkü bizler ne yapıyoruz? Kendimiz için, o sırf kendimizi yalnız hissetmemek ya da yalnız kalmamak için onun içinde bir şekilde direnmeye devam ediyoruz. Ve o direniyor olmamız maalesef hayatta bizden bir sürü şey alıp götürmeye başlıyor. Öncelikle kendimizden ödün vermeye başlıyoruz. Karşı tarafın, partnerimizin veya evladımızın veya işte etrafımızda arkadaşlarımız hayatımızdan çıkmasın diye o kadar fazla taviz vermeye başlıyoruz ki onların hayatımızda kalmaları için ve onlar kalmaya devam ettikçe o hissin içinde, o hissiyatın içinde bizi en çok yoran şeylerden birisi aslında o yaşadığımız boşluk hissidir. O boşluk hissi bizi tamamen savrulmaya götüren bir hissiyata döner.
O yüzden aslında o yalnızlık hissiyle o boşluk hissi birlikte paralel giderek bizim hayatımızı ele geçirmeye başlar ve o ele geçirmeye başlayınca da bizler kendimiz için bir şeyler yapamaz hale geliriz, kendimizi besleyemez hale geliriz. O yüzden de maalesef ki burada tamamen o hissiyatı hissetmemek için, yalnız kalmamak için veya biz hayatımızda birilerini tutmaya devam ediyoruz. Yani biz tek kalacak cesareti kendimizde bulamıyoruz. Ve bu cesareti bulamadığımız için de kocaman kalabalıkların içinde yalnız yaşamaya devam ediyoruz. O zaman kendimize şunu sormalıyız. Acaba biz o kalabalıkların içinde yalnız mı yaşamalıyız? Yoksa bu cesareti gösterip kendimizi besleyerek ve kendimizle ilgili, hayatımızla ilgili bir şeyler yapmak, kendimize yatırım mı yapmamız gerekiyor? Sırf bazı duyguların arkasına sığınarak veya onların içinde kalarak burada kalıyor olmak bizi çok daha fazla sıkıntıya sokacak durumlardan bahsediyorum burada. Yani biz